Ulusal Birlik Partisi Lefkoşa Türk Belediyesi Başkan Adayı beraberindeki bir heyetle Yediler bölgesine ziyaret gerçekleştirdi. Sertoğlu'na Başbakan İrsen Küçük'ün eşi Gülün Küçük, Maliye Bakanı Ersin Tatar, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Şerife Ünverdi, Milletvekili Zorlu Töre ile bazı partililer eşlik etti. Yediler Muhtarı Hüsamettin Çello yaptığı kısa konuşmasında Sertoğlu'na sonsuz destek vereceklerini belirtti. U B P L T B Başkan Adayı ise konuşmasında oluşan kalabalıkları gördükçe sırtlarının yere gelmeyeceğine dikkat çekti.
Dertlerinizi, problemlerinizi hepsini bir bir çözeceğiz. Bunun sözünü ben size vereyim, rahat olun. Buralarda daha güzel, daha huzurlu yaşayacaksınız. Tabii ki muhtarınız, örgüt başkanımız el ele verecek. Hep beraber Allah kısmet ederse
İnşallah başkanım.
sizin de desteğiyle gereken her şeyi yapacak. Çok çok teşekkür ederim.
Heyet daha sonra Faysal Dağdelen Başkanlığındaki Midyatlılar Bütünleşme ve Dayanışma Derneği'ni ziyaret etti. Heyeti kabulünde konuşan Midyatlılar Bütünleşme ve Dayanışma Derneği Başkanı, başkan adayını aralarında görmekten dolayı çok mutlu olduklarını söyledi. U B P L T B Başkan Adayı Hasan Sertoğlu ise zor bir yola girdiklerini ifade etti.
Çok zor bir yarışa girdik. Çok zor bir yola girdik. El birliğiyle, gönül birliğiyle hep beraber bu yolda başarıya ulaşacağımızdan benim herhangi bir şüphem yok. Tabii ki bu yolda başarıya ulaşmak herhangi bir şey değil. Önemli olan seçimi kazandıktan sonra yapacaklarımızdır. Seçimi kazandıktan sonra da yine el birliğiyle, gönül birliğiyle neler yapabiliriz? Buralarını nasıl iyileştirebiliriz? İnsanlarımıza daha iyi hizmet nasıl getirebiliriz? Hep beraber olacağız. Hep birlikte. Bundan sonraki süreçte sık sık buralarda buluşacağız, oralarda buluşacağız. Ve el birliğiyle Lefkoşa'nın bu içinden çıkılmaz durumunu iyileştireceğiz.